Sus yüreğim, sus. Bari bu gece musallat olma kalemime. Bırak da bari bu gece yıkansın gamzelerim. Farkındayım. Yine tutamıyorum sözümü. Çünkü yine çok özlüyorum. Dün de olduğu gibi, bugün de olduğu gibi, hatta yarın da olacağı gibi. Ben onu satır satır, ben onu hece hece ve ben onu şiir şiir çok özlüyorum.
Özlüyorum, çaresiz koydu beni, korkuyorum. Yüreğim anla beni, gözlerine bin sene mahkum, zindanlara atma beni ya. Bir başıma ağladım duymadılar, öldüm anne, yanımda durmadılar. Can tükenir, ben de bir insan, gidiyorum, çıkar yol koymadılar oh.
Sus yüreğim sus. Bırak da en kalabalık yalnızlığını yaşasın bu gözler. Bırak da hiç söylenmeyen sözler dökülsün sayfalara. Bari bu gece bana adanmış bir dar ağacı olsun. Her ne kadar özlemek, ölmekten yalnızca iki harf fazla olsa da sen de unutma ki acıya şikayetsiz katlanmaktır aşk. Katlanmaktır aşk.